sonra,
Alfa'dan çıkmışım.
bundan sonra senin bombadan haberin yok. Beni dinle.
Hocam ödümü patlattım vallahi, bir şey göstereceğim sandım ya.
Göstereceğim, her şeyi göstereceğim bundan sonra. Rahatına bak.
Hocam bak vallahi Alfa diye birisi var burada, gösterirse bir daha baş başa bile gösteremezsin.
Vah vah. Bunu niye aldım yanıma bugün biliyor musun?
Apo Bayrakçı, şerefli adam. Gel hocam sana bir basayım gel.
<laughs>
Son beş dakikaya birinci giriyorum ha.
Allah Allah.
Ve abdestliyim hocam. İlk defa cenabet yayın yapmıyorum. İlk defa bugün tarihte bir ilk. Feyzi Emre'ye teşekkür ederim.
Ya sen hiç zaten. Bana anlatma kendini. Sen
Hocam ne oldu be? Belin, belinizde sıkıntı mı var? Hayır olsun. Baston niye aldınız?
bastonsuz zaten gezmiyorum ki ben. kırk yaşından
Remo kırk. Sağlık sorunu mu var yoksa kendini aksakallı dede olarak mı gösteriyorsun insanlara?
kırk Yok kardeşim, ben bastonu kırk yaşından beri kullanıyorum. altı senedir kullanıyorum. kırk altı oldum. Daha yeni kırk altı oldum.
F S C, F S C. Hocam bir saniye, dostlarım şu anda patır kütür basıyorlar. Bir dakika, F S C de geldi. Bir onlara bir müzik vereyim hocam. Bütün dostlarım şu anda geldi yayınıma. F S C, Remo, Apo Bayrak, herkes burada. F S C.
Geldim işte dostum, yüzün gülsün be. Yaralarım ağır, varsın olsun be. Halimizi bir tek Allah bilsin be. Ben varım yanında, yalnız değilsin.
Evet hocam.
Evet kardeşim benim.
Ne, bastonunuzu ilk defa gösteriyorsunuz.
Şeref verin.
Bir amacı var mı? Bir sebebi var mı? Daha önce hiç göstermediniz.
Şimdi bundan sonra uzaktan müdahaleyle senin üzerinde oynanan bütün tezgahları bu bastonla çözeceğim. Hiç
Hocam böyle dediğinden beri, böyle dediğinden beri hastayım. Her geçen gün daha kötü gidiyor. Bak burnum tıkalı. İshalim.
sana bir şey söyleyeyim mi? Eğer ben buradan dua ordusuyla yanında olmasam yok mu? Sen şimdi yataktan kalkamazdın. Mübarek adam.
O kadar mı hocam?
Ya, sen, sen üzerine yapılan bütün tezgahlardan haberim var Allah.
Gerçekten mi? Hocam bir dakika hocam, pusu atıyorlar şu anda bana. İkinci on K kaldı aramızda. Hocam müdahale eder misin bir? Gerçekten pusu atıyor.
Hemen.
Arkadaşlar pusu atıyorlar.
Evet.
Araplar geliyor, Araplar. Araplar geliyor hocam.
Evet. Kurban. Dur bak. Evet.
Hocam Araplar geliyor. üç dakika kaldı. Hocam bunların aslanları, kaplanları var hocam.
Ya biz sen kafanı yorma, biz Afrika'da aslan bırakmadık. Alayını sana gönderdik. Şu an aslan atan
Hocam çok F S C